Aşkta çok kazançlı olan balıklar para ve sağlıkta son derece şanssızlar gibi gözüküyor buradan. Çünkü yıldızlarını eksik vermişsin. Aşkla başlayalım.
Tamam. Şimdi bak, aşk onlar için ruhu besleyen bir durum.
Evet.
Bir balık kadını, bir balık erkeği romantizme ve duygusallığa yaşamın en ana sebebi olarak baktığı için bu hafta duygu, duyarlılık, hissetme ve hissettirme konusunda son derece verimli olacaklar birbirlerine. Özellikle uzun bir süredir ilişkilerinde zorlanma yaşayanlar, bilinmezlik ve belirsizlik geçirenler, hatta daha önce dağılmış ve kopmuş olanlar bu hafta sorun olan her şeyi çözümleyebilirler. Ama bu hafta çözemediğiniz problemleri haftaya taşırsanız ve ilişkiniz üzerinde baskılar kurarsanız sonucu olmayan yollara girebilirsiniz.
Eyvah.
Her ne kadar şanslı olsanız da duruşunuza, davranışınıza ve sözlerinize gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor kendi iyiliğiniz için. İş ve çalışma hayatınızda birlikte çalıştığınız kişilerden çok ses çıkabilir. Herkes sizi hafta boyunca eleştirebilir. Yavaş hareket ettiğiniz değerlendirilebilir. Algılamadığınızı düşünebilirler. Siz dönün bakın kendinize bir balık olarak. Söylenileni algılıyor musunuz? Size verilen işleri vaktinde tamamlayıp bitiriyor musunuz? Bazen gezegenlerin kombinasyonu ve hayat şikayet ettiğimiz zaman aslında onu değil kendimizi aynada görür, anlatırız.
Tabii.
Dolayısıyla bu hafta sizin yüzünüze şikayet eden herkesi de önemsemeyin. Hakikaten verilen işleri yapıyor musunuz? Kendinize güveniniz tam mı? Hayattan keyif alıyor musunuz? Ne istediğinizi biliyorsunuz, neleri istemiyorsunuz, neler için sıkıntıdasınız? Eğer problem yoksa o zaman her eleştiri de sizin hayatınıza etki edecek diye bir durum söz konusu değil.
Evet.
Bunlara dikkat ediyoruz.
Spotun ne balıklara?
Spotum, kendinizi nasıl görüyorsunuz? Ne kadar kendiniz için araştırma yapıyorsunuz? Her konuda da planlı, programlı ve kararlı olun.